Nehirde yıkanmak. Yapılabileceğinden emin değilim bu yazdıklarımın. Onlar yapılması gerektiğini sezdiklerim. Yoksa elbet bir nehir deryayı bulmaya gelir. Küçük dereler doğar, akar, akar. Onlar doğuştan yatağını bilir. Gidilen yerde bir, gökte bir. Neden siz? Neden biz? Yasak, günah, ayıp, ödül ve ceza, korkuya dayalı istismar neden var?
Yasak, günah, ayıp, ödül ve ceza, korkuya dayalı istismar neden var?
Güce, mala, mülke, şana, şöhrete, şehvete, servete, zevke, iktidara, ihtirasla sahip olma çabamız.
Güce, mala, mülke, şana, şöhrete, şehvete, servete, zevke, iktidara, ihtirasla sahip olma çabamız.
Hayatta kalmak olabilir mi neden? Hani yeşil maviydi derin, hani temiz engindi deniz, nerede? Hani o bulut bulut, kuşak kuşak, gök, ışık, hani umut, nerede? Sen kıyam ettiğinde, ben kıyam ettiğimde sabır. Vakti ne bir evvel ne bir sonra gelen. Arzdan hareket, arştan hikmet. Umut, göklerle yaptığın gizli akitte. Sevinçten, beş duyudan uzak, bir gözyaşı damlası uçacak kadar ömrüm kalmış olacak. Ben bileceğim ve ne söyleyeceğim o zaman son söz olarak? Hiç. Susacak, belki gülümseyeceğim. Sihir, durgundur şiir ve coşar, hırçın olmasın. Dertlidir şiir ve duyar, kırgın olmasın. Yalnızdır şair ve sever, yorgun olmasın.
Kısasa kısa çöp. Baki değil intifa hakkın. Sen insansın. Öyle bir hana konup da mıh çakacaksın. Endişeni bırak hele, yola düşsen. En dişe dokunur bahaneni dahi terk etsen. Şimdi sen yedi gün yirmi dört saat yürüsen, eğilip bükülmeden dimdik. Hedefi görmene belki vefa eder, belki yetmez bir ömür. Bir yanda dişil atan, bir yanda eril atan ve ardında yatan iç içe bedenlerin üstlendiği derin miras. Kuyruğun yok ama sokumu var. Kuyruk sokumundan başına kadar dizili yirmi dört adet diske ağır gelir varlık bilgisi. İlgisi var elbet. Nizamiye'de kalbinle buluşsan, hasarlı kaydı söküp atsan. Bu ancak kendinle rakip olduğun barışla kazanılacak bir savaş. Kendin ile barış, zıttın ile barış. Sancak tutmak zor elbet, biraz canın yanacak. Değmez mi? Ruhun vekili, senin de, rakibin de, cihanın da sahibi. Göç. Taşınmak yorucu işmiş. Özenle, kırmadan, dökmeden. Fişlendik, horlandık, zorlandık bir mısradan diğerine taşınırken. Hazırız artık. Anlamlar kelimelere yüklendi. Asıl işi yapan yüklemler tümceleri üstlendi. Cümleten toparlandık. Taşımacı neredeyse bir kira bedeli kadar peşin alırım dedi. Kaybolup gitti. Yok ortada. Gizli özne gibi. Neredeyse. Emlakçının misyonu bitti. O da bir kira bedeli kadar komisyon istedi. Yasal hakkıdır. Anlaştık, ödeştik. Dizenin sahibi kafiye şart dedi. Onu da ödedik. Ha o mu? Depozito. De bana hangi şiirde yaşayayım? Yazarım, okuyan yok. Öterim, dinleyen yok. Madem bir dahilim yok, basarım bu kitabı. Ana. Yaz kızım, yalan sana anlatılanlar. Uyananlar anlar, an var, yol var. Yolda çok oyun bozanlar var. Kızlarını horlayan, fistanları parlak efendiler. Kefenleri sade, alelade.
Çalan borazanları duymazlar. Demek akletmek gerek. Aklı kalbe bağlar niyet. Adam olanlar niyete bakar. Niyetine bak sen anam. Cennet senin ayaklarının altında. Tüm çocuklar analarının izinde. İlkbaharla sonbahar arasında ne dilek tutarlarsa onlar, o dilek tutar. Cennet ayaklarının altında. Sefalar getirdiniz. Fi tarihinde yaşanmış, örselenmiş, unutulmuş. Sonraki yaşamın silüeti miydiniz siz? Öyle izinsiz de diyemem, geçiş belgenizle rüyama girdiniz. Mayınlardan temizlenmiş çayırlarımda gezindiniz. Papatyalara sormadınız, evet midir, hayır mıdır, biz kimiz? Hayır olsun elbet. Ben sizde gençliğimi gördüm. O sizdiniz. Uykuda insan ne diyeceğini bilemiyor. Uzun bir sessizlik oldu. Bin yıl öncesi. Gözlerim kapandı, açtım. Şiir yaşıyordunuz, sustunuz dedim nihayet. Hayır olsun. Ben sizde gençliğimi gördüm. Bu gençlikte ne vardı, ne vardıysa gitti. Geç oldu elbet. Gittiniz. Geçmiş geçmiş, gelecek geldi gelecek. Müdavim an, ailemizin delisi amcam. Şimdi biraz öncenin çocuğudur der. Biraz sonranın da velisi. Gerisi yay gerildi, ok fırladı gayrı. Hayret, o kadar da dolandık durduk. Ayrı ayrı sandık yolları. Olası kelebek senfonisi duyuldu. Hedef bir ve biz dolanıktık. Yarına seslen. Bir gün eş değilse diğerine ne mutlu. Daha dündü ya, dünyaya doğmadan ceninken ve ay doğmamışken yeni doğan bilmezdi gaybı. Eski ölen bile bilmezken gelecek mi, yarın gelmeyecek. Yardım. İnsansan sor doğaya. Sabırla hayatı dokumayı. Oku, doğa sever dokunmayı. Sen dokunma. Niyetini temizle bir an evvel. Yeryüzüne dokundun, gökyüzüme dokunma.